Ukraine is longing for peace. Europe is longing for peace. The world is saying it doesn't want any war, while Russia is claiming she doesn't want to intervene. Someone here is lying.
Dünyanın gözü aylardır Rusya-Ukrayna sınırında. Batılı ülkeler Rusya'nın Ukrayna'ya her an saldırabileceğini söylüyor.
The crisis in Ukraine keeps growing by the hour, and the United States continues to warn that a Russian invasion could happen at any moment.
Rusya ise saldırı hazırlığında olduğunu reddediyor.
We have no plans to invade. That was the message from Russia's foreign minister after talks with the US about Russian intentions in Ukraine.
Birinin doğru söylemediği açık. Tıpkı Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy'nin dediği gibi. Peki ama kim? Birbirleriyle çelişen onlarca bilgi nasıl bu kadar kolay dolaşıma girebiliyor? Ve taraflardan birine güvenmek neden bu kadar zor?
And where Russia's carrying military exercise.
Good afternoon.
Kürsüdeki isim Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Başkanlığı Sözcüsü Ned Price. Tarih 3 Şubat 2022.
We have previously noted our strong concerns regarding Russian disinformation and the likelihood that Moscow might seek to create, a false flag operation to initiate military activity. Now, we can say that the United States has information that Russia is planning to stage fabricated attacks by Ukrainian military or intelligence forces as a pretext for a further invasion of Ukraine. One possible option the Russians are considering, and which we made public today, involves the production of a propaganda video, a video with graphic scenes of false explosions depicting corpses, crisis actors pretending to be mourners, and images of destroyed locations or military equipment, entirely fabricated by Russian intelligence.
Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri bir süredir kamuoyuyla Rusya'nın Ukrayna planlarına ilişkin bu ve benzeri bilgileri paylaşıyor. Ancak yetkililer Amerika Birleşik Devletleri basınından bugüne kadar pek de alışık olmadığı tepkilerle karşılaşıyor.
What evidence do you have to support the idea that there is some propaganda film in the making?
Associated Press'in diplomasi muhabiri Matt Lee. Lee, kariyerindeki 8. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'nı takip eden kıdemli bir gazeteci.
Now, this is derived from information known to the U.S. government, intelligence information that we have declassified. I think you know
Well, okay, well, where is it? Where is this information?
it is intelligence information that we have declassified.
Well, where is it? Where's the declassified information?
I just delivered it.
No, you made a series of allegations and statements.
Would you like us to print out the topper? Because you will see a transcript of this briefing that you can print out for yourself.
That's not evidence, Ned. That's you saying it. That's not evidence. I'm sorry.
Bundan yaklaşık 20 yıl önce aynı Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı yine istihbarat raporlarını kaynak göstererek Saddam Hüseyin'in toplu imha silahlarına sahip olduğunu iddia etmiş ve bu iddiayı Irak'ın işgaline gerekçe göstermişti.
2003 yılında Amerika Birleşik Devletleri medyasının büyük bölümü bu iddiayı sorgulamadan doğru kabul etmişti. Bu istihbari bilginin gerçeği yansıtmadığı iş işten geçtikten sonra ortaya çıktı. Amerikalı gazetecilerin yetkililerin açıklamalarına bu sefer çok daha şüpheci yaklaşmalarının nedeni bu. Amerika Birleşik Devletleri dışişlerine duyulan güvensizlik Rusya ve Çin tarafından sık sık kullanılıyor. Dışişlerinden ne zaman bir açıklama gelse Powell'ın bu görüntüleri öne sürülüyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, 17 Şubat'ta Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmada ülkesine duyulan bu güvensizliğin farkında olduğunu söyledi.
Now, I'm mindful that some have called into question our information, recalling previous instances where intelligence ultimately did not bear out. But let me be clear. I am here today not to start a war, but to prevent one.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'nın sahte bayrak operasyonlarına dikkat çektiği iletişim stratejisi 2014 yılında aldığı dersten kaynaklanıyor. Rusya, Ukrayna'yı işgal ve Kırım'ı ilhakı sırasında eş zamanlı olarak büyük bir dezenformasyon kampanyası da yürütmüştü.
Что Россия не может не остановить эту войну. Не может. Мы что должны ждать? Пока там будут концлагеря? Пока они газом будут травить свое население?
Rusya yanlısı medyada Ukrayna sık sık Nazi yanlısı bir ülke olarak gösteriliyor. Aşırı sağcı grupların Ukrayna'da sivillere askeri eğitim verdiği görüntüler buna kanıt olarak gösteriliyor. Ukrayna'da bir süredir aşırı sağ gruplarla neonaziler arasında bağlantılar olduğu yönünde endişeler doğduğu doğru. Ancak bu gruplar ülkede azınlıktalar. Svoboda gibi aşırı sağ partiler 2019 yılında yapılan seçimlerde parlamentoda koltuk alamadı.
Це дуже такий
It's a well-known Russian approach. Those they don't agree with, Ukrainians or Americans, they call them fascists. But in reality there are no grounds to say fascists play any role in forming Ukraine's agenda.
Rusya, 2014'tekine benzer şekilde Ukrayna'nın ayrılıkçıların kontrol ettiği Donetsk ve Luhansk kentlerinde soykırıma hazırlandığını iddia ediyor. Teyitçiler, Rusya yanlısı ayrılıkçıların Ukrayna'nın doğusundan acil tahliye çağrısı yaptığı ve 18 Şubat'ta Telegram'a yükledikleri videoların 2 gün önceden çekildiğini ortaya çıkardı. Videoların çekildiği 16 Şubat'ta Ukrayna'nın doğusunda durum sakindi. Bombardımanlar videoların kaydedildiği günün ertesinde başladı. Gazetecilik enstitüleri bu süreçte yayılan iddia ve görüntülerin bağımsız kaynaklardan teyit edilmeden kullanılmamasını salık veriyor. Rusya, tatbikatları sona eren bazı askeri birlikleri Ukrayna sınırından çektiğini söylese de Amerika Birleşik Devletleri Putin'in işgal kararı verdiğini ve saldırının her an başlayabileceği uyarısını tekrarlıyor. Olası bir savaşta ilk kurbanın ne gerçekler olacağı şimdiden belli. Zira Zelenski'nin deyimiyle biri yalan söylüyor.